Birine tek kelime dahi edersen ölürsünüz. Okumak mokumak yok.
Sana anne demeyeceğim.
Bu işi tamam et.
Sen beni tehdit mi ediyorsun?
Yıldırım beni dershaneden aldı. Düğün tarihini de erkene çekti.
Aşır Kordalı'nın yeri toprağın üstü değil, toprağın altıdır artık.
Bize ne olacak Serhat? Meleği boşayabilecek mi? Sen Yıldız'ı seviyorsun. Şimdi eşyalarımı toplasınlar.
Benim ruhumu sen tuttun bu dünyada.
Sen benim ruhumun yarısısın.
Halef dizisinin yeni bölümünde Yıldız hastane sonrası Serhat'la güzel anılar yaşayacak. Yıldız anne babasının yanına gittiğinde orada Yıldırım'la yüzleşecek. Babası Yıldız'a tokat atacak ve Yıldız Yıldırım'ı nişanı atması için zorlasa da Yıldırım bir adım bile çekinmeyecek. Yıldız'dan vazgeçmeyecek de kararlı olacak. Yıldırım ve Serhat arasında gerilim dolu sahneler yaşanacak. Yıldırım, Serhat ve Yıldız'ın öpüşme anını görse bile artık hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. Serhat'ı bundan sonra büyük tehlikeler bekliyor olacak. Aşır, Melek de onun kardeşi olduğunu öğrenecek, ne yapacağını bilemez hale gelecek. Kısa sürede Melek de bu sırrı öğrenecek. Hikaye tam burada daha güçlenecek ve bambaşka bir hikayeye dönüşecek.